Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Adım Farah dizisinin başrol oyuncuları Engin Akyürek ve Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Muhteşem oyuncularımızın rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.